Atlanta gerçekten rüya gibi bir şehir. Tüm o manzarası, gece hayatı, iş fırsatları, yaşam standartları birçoğumuzun hayalini kurduğundan bile fazla. Bridget Schiel, Washington'dan Atlanta'ya taşındığında yeniden başlayacağını ve bu fırsatlar şehrinde kendisini geliştirip iyi bir hayat yaşayacağını düşünüyordu. Ama yanıldı. Atlanta'da yaşayan Standel için sıradan bir hafta sonuydu. Güzel bir pazar kahvaltısı için markete çıktı ve evin önündeki parktan geçip ekmek alacaktı. Parkın içerisinde ilerleyen Standel birçok başıboş köpeğin parkta havladığını ve birbirine saldırdığını fark etti. Neler olduğunu anlamak için yaklaşan Standel, yerde bir kadının yattığını ve köpeklerin yerdeki kadına saldırdığını gördü. Hemen polisi aradı ancak çok geç. Yerde yatan kadın ölmüştü ancak onu köpek ısırıkları değil, hedefe değince parçalanan özel mühimmatlar öldürmüştü. Üstelik cansız kadın çıplaktı ve her tarafta meni örneği vardı. Polisler ilk önce kimlik tespiti yaptı ve sonrasında cinayeti aydınlatmaya çalıştılar. Kurban Washington asıllı bir Amerikalıydı. Bridget Schiel. Özel kurşunlarla öldürülmüş ve soyundurulup çıplak bir şekilde parka atılmıştı. Polis departmanı ve ulusal güvenlik bu insanlık suçunu kimin işlediğini bulmak için tüm gücüyle çalışmaya başladı. Naber? Ben Gadget. Dosyayı açmadan önce abone olsan iyi edersin. İyi seyirler. Bridget, başkent Washington'da dünyaya geldi. Aslında çok iyi bir aile ve çok iyi bir sosyal çevreye sahip olmasına rağmen her zaman aykırı olmayı seçti. Ailesi okuması için hem maddi hem de manevi olarak destek veriyordu. Ancak Bridget okula devam etmek istemediğini, bir an önce ailesinden ayrılıp çalışma hayatının içerisine atılmak istediğini söylüyordu. Lise yıllarına geldiğinde ise o kadar destek ve o kadar paraya rağmen özel okulu bitirdikten sonra üniversiteye gitmedi ve ailesinin onu kayıt ettirdiği resim kursundan da ayrıldı. Bridget'ın annesi onu karşısına alıp ne yapmak istiyorsun diye sorduğunda ise Bridget Atlanta'ya taşınıp orada çalışmak ve dans kulübüne gitmek istediğini söylemişti. Anne ve baba her ne kadar Bridget'ın bu isteklerine karşı çıksalar da artık o on dokuz yaşındaydı ve istediğini yapmakta özgürdü. Bridget on dokuz yaşındayken Atlanta'ya taşındı. Okuldan birkaç arkadaşıyla birlikte gece kulüplerinde dansçı olarak çalışmaya başladı ve Bridget için kabusun gerçekleşmesi gece kulübünde çalışmaya başladığı zaman tetiklenmişti. Bridget gece kulüplerinde dans ederek bir haftada kazandığı parayı babası neredeyse bir yılda kazanabiliyordu. on dokuz yaşındaki birisi için o kadar para kazanmak tehlikeli olabiliyor. İlk başlarda her şey Bridget için toz pembe bir rüya gibiydi. İstediği evde kalabiliyor, istediği arabalara binebiliyor ve tam anlamıyla özgür bir insan olarak yaşayabiliyordu. Üstelik Atlanta gibi bir yerde büyük paralar kazandığınızda adeta cenneteymişsiniz gibi hissediyorsunuz.
Spor yapıyor, arkadaşlarıyla sosyalleşiyor ve geziyor. Akşamları ise gece kulüplerinde birkaç saatte dans etmeye devam ediyordu. Ancak aynı okuldan mezun olduğu bir arkadaşı bir haftada kazandığı büyük paraları ona birkaç saatte kazanabileceğini ve bu işin nasıl işlediğini anlatmıştı. Bridget ilk başta bedenini satmanın iyi bir fikir olmadığını düşünmüştü ancak ailesine para gönderiyor ve ailesinin gönderdiği paralar sayesinde kendisine saygı duyduğunu görüyordu. Artık daha fazla para sayesinde hem daha iyi şartlarda yaşayacaktı hem de ailesi ve arkadaşları ona daha fazla saygı duyacaktı. Bridget yavaş yavaş görkemli hayatın akıntısına kapılıyor ve bu akıntıda aldığı kararların doğruluğunu tartmadan harekete geçiyordu. Bridget arkadaşının ona önerdiği teklifi kabul etti ve ne yapması gerektiğini sordu. Arkadaşı ilk önce doğum kontrol için küçük bir operasyon geçirmesi gerektiğini söyledi. Operasyonu geçirdikten sonra sadece ünlü iş adamlarının bulunduğu bir otelin lobisinde beklemeye başladılar. Aradan geçen birkaç dakika sonrasında Bridget kendisiyle bir gece birlikte olma karşılığında altı bin dolar teklifi almıştı. Dostlar, altı bin dolar şu an yüz on sekiz bin T L yapıyor. Bridget bu teklifi duyduğunda hiç düşünmeden para karşılığında adamla birlikte oluyor. Genç yaşta olmanın verdiği güzellik ile Bridget artık gecede on beş yirmi bin dolar para kazanmaya başlamıştı. Ailesi onu uluslararası bir şirkette yönetici olarak çalıştığını ve bu sayede yüksek maaş aldığını sanıyordu ama gerçek tamamen farklıydı. Bridget bazı zamanlar yaşadığı bu hayatı geride bırakıp tekrardan eskisi gibi hem okuyup hem de çalışmak istiyordu ancak her şey Bridget için çok geçti. Dans etmeyi ya da hayat kadınlığını bırakmak istediği anda o işi ayarlayan ajanslar kendisini tehdit ediyordu. Bridget onlara karşılık veremiyor ve ona gecelik erkekleri ayarlayan adamlar ne diyorsa onların sözüne harfiyen uyuyordu. Bir akşam birlikte olacağı erkek kendisine çok kötü muamele etmiş ve Bridget'ı çok incitmişti. O gecenin sabahı arkadaşına kaçacağını ve artık eskort olarak çalışmayacağını söylemişti. Tekrardan okula gideceğini, ailesinin yanına döneceğini, farklı bir hayat kuracağını anlatmıştı. Arkadaşını çok seviyor ve ona çok güveniyordu. Ancak bilmediği şey arkadaşının tüm bu olanları patronuna anlatmasıydı. Bridget hiçbir şeyden habersizce yine bir akşam işini yapacakken arkadaşına anlattıklarını kendisini pazarlayan adamların kulağına gittiğini öğrenmişti. Ve kendisi için geri sayım başlamıştı. Bridget kendisini otel odasında bekleyen adamın yanına gidip bu sefer ücreti elden nakit alacağını söylemişti. Sadece bir gece için aldığı para altı bin beş yüz dolardı. Bridget parayı aldıktan sonra gecelik partnerine kendisini biraz beklemesini ve geri döneceğini söyledi. Ancak hızlı bir şekilde oteli terk etti çünkü artık hayatı tehlikedeydi.
Bridget bazı dedikodular duymuştu. Polise giden kadınların kafası kesilip ailelerine gönderilmişti ya da daha önce işi bırakacağını söyleyen bazı kadınlar infaz edilerek denize atılmıştı. Bu duyduklarını hatırladıkça ağlamaya başlıyor ve ne yapacağına bir türlü karar veremiyordu. Otellerde de kalamazdı çünkü içerisinde bulunduğu yapı neredeyse tüm oteller ile çalışıyordu. Bridget telefon uygulamasından bir aile evinde oda kiraladı ve bir hafta kadar bu kiraladığı odada yaşadı. Ancak evinden uzaktaydı ve hiç para biriktirmediği için parası da yavaş yavaş bitiyordu. Bridget bu şekilde hayatını devam ettiremeyince kararını aldı ve kiraladığı odayı boşaltıp başka çözüm yolları bulması gerektiğini düşündü. Bir süre şehrin farklı yerlerinde arabada uyudu ancak bu onun için hiç de güvenli değildi. Çünkü kendisini arayan kişiler arabanın markasını, rengini ve plakasını biliyordu. Bridget, Washington'a kadar araba süreceğini ve parası bittiği yerde de ailesini arayıp yardım isteyeceğini düşünüyordu. Yine bir gece arabada uyurken sabah erken kalktı ve yola çıkmadan önce küçük bir parkta sabah kahvaltısı yaptı. Son kez severek geldiği ve birçok şey yaşadığı şehre, Atlanta'ya son kez bakmak istedi. Çünkü artık bir daha buraya geri dönmeyecekti. O gün öğlen saatlerinde Bridget'ın cansız bedeni bulundu. Kendisine onlarca kez ateş edilmiş, birlikte olunmuş ve kıyafetleri çıkarılmıştı. Polis departmanı olaya müdahale ettiğinde çok şaşkındı. Çünkü Bridget özel mühimmatla öldürülmüştü. Bu ekipmanlara ulaşmak çok zor ve pahalı olduğu için polis daha olayın ilk dakikalarında ciddi bir vaka ile karşı karşıya olduklarını anlamıştı. Polis departmanı dosyanın başına daha önce birçok dosyada görev alan işinde başarılı dedektifleri atadı ve yoğun araştırmalar ve gözaltıların sonunda Bridget'ın hayatına neden olan çetenin ismine ulaşıldı. Çete, madde ve kadın ticaretinde Atlanta'da daha önce defalarca kez baskın yapılan ancak hiçbir kanıt bulunamadığı için polisin işlem yapamadığı bazı iş adamlarından oluşuyordu. Dedektifler Bridget'ın katiline ulaşmanın çetenin de çökertilmesine yardımcı olacağını düşünüyordu ve ilk önce olması gerektiği gibi cani suçluyu aramaya başladılar. Dedektiflerin özverili çalışmalarının ardından karşılarına çıkan isim Tom. Tom bu çetenin kirli işlerini yapan, parayı tahsil eden en güvendikleri adamlardan birisiydi. Kabarık bir sabıkası olmasına rağmen yıllardır saklanmayı başarıyordu. Ancak dedektifler onu saklandığı yerden çıkarmak için iyi bir yem kullanma konusunda hemfikirdi. Bridget'ın öldürüldüğü parkta hayat kadını görüntüsünde iki sivil kadın polis yerleştirildi. Atlanta'daki kadın ticaretini yapanlar bu kadınların nereden geldiğini ve kimler tarafından kullanıldığını öğrenmek isteyecekti ve öyle oldu. Kendilerine bazı teklif veren adamlar oldu ve polisler bu kişileri gözaltına alıp sorguladıktan sonra Tom'un şehir merkezinden uzakta küçük bir kasabada işleri yönettiğini ve çok nadir zamanlarda şehir merkezine geldiğini söylemişti.
Geriye kalan şey ise Tom'un yaşadığı düşünülen kasabaya baskın yapmak. Tam teçhizatlı ekipler kasabaya baskın yapmadan dakikalar önce Tom kasabayı terk etmişti. Bunun tesadüf olmadığını düşünen dedektifler rüşvet alan bir polisin bilgiyi sızdırdığını düşünüyordu. Artık daha farklı bir strateji izlemek zorundalardı. Dedektifler tekrardan Tom'un yerini tespit ettiklerinde yeni bir operasyon düzenleyeceklerdi. Ancak şafak operasyonu düzenleyeceğini söyleyen dedektifler sadece en seçkin personellerden oluşan bir SWAT ekibiyle gece operasyonunda Tom'u ele geçirdiler. Saatlerce süren çapraz sorgunun ardından kendisine bilgi veren rüşvetçi polis memurunun ismini öğrendiler. Ancak çete polis merkezinin çökertebileceği küçük bir fuhuş çetesi değildi. Dedektifler topladıkları tüm delilleri üst makamlara göndererek çetenin çökertme işlemini istihbarat ve kolluk kuvvetlerine devretti. Tom'a gelecek olursak, kendisi tahliye affı olmadan müebbet hapis cezasına çarptırıldı ve kendisine bilgi sağlayan rüşvetçi polis ise meslekten atılarak hapse gönderildi. Ah, dostlar gerçekten uzun ve karmaşık bir dosyaydı. Dosyayı araştırırken küçük bir suç karteliyle karşılaşmayı beklemiyordum. Ancak ne yazık ki birçok ülkede bu ve benzer suç örgütleri inanılmaz paralar kazanarak rüşvetçi, liyakatsiz polis ve devlet personelleri sayesinde asla çökertilemiyor. Evet, dosya bitti ve videonun sonuna geldik. Malum ülke gündemi çok ateşli ve hepimiz çok gerginiz. Biraz olsun kafanızı dağıtabilmek için hazırladığım bu videoya like ve yorum atmanız benim için çok önemli. Eğer abone değilsen olsan iyi olur çünkü hiç görmeyeceğin suç dosyalarını bu kanalda anlatıyorum. Abone olundu ve like atıldı. Her şey tamam. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın ve akşamları yatmadan önce su içmeyi unutmayın. Ben Gadget. Geri geleceğim.